Bugün Dünya Engelliler Günü ancak bazı engelliler engel tanımadılar. Köpek balıklarıyla beraber yüzdüler. Bakın nasıl.
Dünya Engelliler Günü kapsamında milli dalgıç Şahika Ercümen'le birlikte paralimpik sporcular dev akvaryumda köpek balıklarıyla birlikte yüzdü. Dalış öncesi özenle hazırlanan engelliler oldukça heyecanlıydı. Hazırlıklarını tamamlayan engelli sporcular milli dalgıç Şahika Ercümen eşliğinde suya girdi ve köpek balıklarının da bulunduğu akvaryumda yüzmeye başladı. Dalıştan sonra duygularını ifade eden dünya dalış rekortmeni Şahika Ercümen, engelli sporcularla etkinliğe katılmaktan dolayı çok mutlu olduğunu söyledi.
Ben çok mutluydum suyun altında, çok keyifliydim. Her şeyin başında sporcu ve engelli arkadaşlarımın suyun altında ne kadar mutlu ve rahat olduklarını gözlemleyince su altı canlılarıyla suyun altının kattığı dinginlikle bu bana daha da çok keyif verdi. O yüzden harika geçti.
Engelli sporcular da dalış sonrası oldukça mutluydu.
Çok zevkliydi, yani çok heyecan vericiydi. Burada olmak, medya ile birlikte olmak, bu görüntüleri vermek gerçekten çok güzeldi.
Akşamda kısa bir ara zamanı son.